Anxious, endişeli, kaygılı. Anxious, endişeli, kaygılı. Freshly, taze, yeni. Freshly, taze, yeni. Devoted, sadık, özverili. Devoted, sadık, özverili. Dislike, hoşlanmama, sevmeme. Dislike, hoşlanmama, sevmeme. Attract, çekmek, cezbetmek. Attract, çekmek, cezbetmek. Charity, hayır, sadaka. Charity, hayır, sadaka. Elegant, zarif, şık, çekici. Elegant, zarif, şık, çekici. Eastern, doğu, doğuya ait. Eastern, doğu, doğuya ait. Citizen, vatandaş, yurttaş. Citizen, vatandaş, yurttaş. Delight, zevk, keyif. Delight, zevk, keyif. Betting, bahis, bahse girmek. Betting, bahis, bahse girmek. Fortune, servet, şans. Fortune, servet, şans. Explode, parlamak. Explode, parlamak. Contest, yarışma, rekabet. Contest, yarışma, rekabet. Convert, dönüştürme. Convert, dönüştürme. Brilliant, parlak, zeki. Brilliant, parlak, zeki. Anxious, endişeli, kaygılı. Anxious, endişeli, kaygılı. Freshly, taze, yeni. Freshly, taze, yeni.
Devoted, sadık, özverili. Devoted, sadık, özverili. Dislike, hoşlanmama, sevmeme. Dislike, hoşlanmama, sevmeme. Attract, çekmek, cezbetmek. Attract, çekmek, cezbetmek. Charity, hayır, sadaka. Charity, hayır, sadaka. Elegant, zarif, şık, çekici. Elegant, zarif, şık, çekici. Eastern, doğu, doğuya ait. Eastern, doğu, doğuya ait. Citizen, vatandaş, yurttaş. Citizen, vatandaş, yurttaş. Delight, zevk, keyif. Delight, zevk, keyif. Betting, bahis, bahse girmek. Betting, bahis, bahse girmek. Fortune, servet, şans. Fortune, servet, şans. Explode, parlamak. Explode, parlamak. Contest, yarışma, rekabet. Contest, yarışma, rekabet. Convert, dönüştürme. Convert, dönüştürme. Brilliant, parlak, zeki. Brilliant, parlak, zeki. Anxious, endişeli, kaygılı. Anxious, endişeli, kaygılı. Freshly, taze, yeni. Freshly, taze, yeni. Devoted, sadık, özverili. Devoted, sadık, özverili. Dislike, hoşlanmama, sevmeme. Dislike, hoşlanmama, sevmeme. Attract, çekmek, cezbetmek. Attract, çekmek, cezbetmek.
Charity, hayır, sadaka. Charity, hayır, sadaka. Elegant, zarif, şık, çekici. Elegant, zarif, şık, çekici. Eastern, doğu, doğuya ait. Eastern, doğu, doğuya ait. Citizen, vatandaş, yurttaş. Citizen, vatandaş, yurttaş. Delight, zevk, keyif. Delight, zevk, keyif. Betting, bahis, bahse girmek. Betting, bahis, bahse girmek. Fortune, servet, şans. Fortune, servet, şans. Explode, parlamak. Explode, parlamak. Contest, yarışma, rekabet. Contest, yarışma, rekabet. Convert, dönüştürme. Convert, dönüştürme. Brilliant, parlak, zeki. Brilliant, parlak, zeki.